19 Ocak 2022 Esra Elönü, Star Gazetesi. Korkaklar başkalarının cesaretinin konforuna sığınır. Başka başlıklarda deneyebilirdim. Bu başlık sıcak tutar belki, malum ortam lapa lapa. Hani yazmıştım İstanbul'da öyle sanki. Adı kaldı, ruhu da albüm fotoğraflarında. Ortalığı dağıtıp gidenlerin arkasından bakan anne yüzü İstanbul. Elbiseleri yeni de olsa aynaya bakmak istemeyen kız çocuğu küskünlüğünde. Torunlarını hayalinde sevsin diye loş odalara tıkılan, akşam erken yatsın diye abajur ışıklarına abanılan, yaşlısı olan evler gibi İstanbul. 80 yıldır ancak orta kapıya kadar ilerleyebilmiş olan partiye Cumhuriyet Halk Otobüsü denir demiştim. Yıllardır eskise de, cam bezi olma kıvamına gelse de, tüy tarlasına dönse de sırf inattan giyilen pembe kazaktır bu parti. Saçındaki maşayı çıkarıp eline alan, yürüyen, kısır tabağı teyzelerin genetik fanatizmi. Elektrikler gitse jeneratör olarak bile devreye giremeyecekleri bize aydın diye tutturan işporta abajurudur bu parti. Anladık tamam, İstanbul'da neredeyse ekmeğe bile süreceğiniz ÇokoEkreminizi allayıp seçmenle dalga geçiyorsunuz. İlk defa bu kadar kıvırmayı bir arada görüyorum. Tutarsızlığın sebze hali Kıvırcık. Tamam, onu da anladık. İstanbul'u siyasi garezinize feda ettiğinizin farkında mısınız? Cıvıklık yapma, bulaşık olma konusundaki aşkınız çözüm üretme şevkinizin önüne mi geçiyor anlamadık. Ne güzel demiş Tiryaki sözlerden. Eserim kahkahaya mahkum olmaktansa nisyana, unutulmaya mahkum olsun. Kabul etmek istemedikleriniz söz konusu olduğunda ne çirkef mantık üretiyorsunuz, öyle değil mi? Korkaksınız. Gözlerime ve harcadığım zamana mahcup olduğum bir video izledik. Şöyle diyordu konuşan tatil valizi. Bana bütçeyi öğretmeye kalkmasınlar, akıllarını alırım. Bunların cüsseleri Hamakat Barajı'nın doluluk oranına denk. Akıllarını alırım sözünüz ancak şarkı sözünde bütün cıstaklığıyla endam eden damar demagojinizde iyi gider. Kabul edeceksiniz, çuvalladınız. Hatta çuvalı da ajansınıza yamadınız. Gözünüze kestirdiğiniz yapılmış olan projelere otobüs tepelerinden attığınız öpücükle konarken engellenmiyorsunuz. Lakin beceriksizliğinizden, aylaklığınızdan teslim etmediğiniz projelere gelince engelleniyoruz diyorsunuz. Kim inanıyor? Tüy dikmenizi siyasi nefretlerine dolayanlar inanıyor. Yahu otobüsler kafası dumanlı geziyor. Millet neredeyse yedek parça diye evinden kepçe kazan getirecek ve neredeyse halk ittirerek otobüsleri gideceği yere kadar bırakıyor. Hala engelleniyoruz. Buna kim güler biliyor musunuz? O şov uğruna sattığınız antrikot tabağı güler. Bütçeyi bana öğretmeye kalkmasınlar diyorsun. Öğretsinler bence. En azından yalana yatırım yapmamayı öğrenirsin. Korkaksınız ve başkalarının cesaretinin konforuna sığınıyorsunuz. Hakikat cesur, yalan ödlektir. Biri durduğu yerden sapmaz, diğeri kaçarken tosladığı yerin elinde kalır.